Haydi akademi, haydi akademi. Arkadaşlar bu arada hikaye görevlerini yapmamışım. İşine tüküreyim, yapmamız lazım onlara. Hadi. Ahmetciğim, Dying Light ısmarlayabilirsin bana canım kardeşim. Hiç sıkıntı yok.
Geldim.
Steam'de eklerim ben seni. Full time seri yapacağım. Zülfü neredesin? Buradasın. Adamsın.
Geldim geldim buraya.
Tamam. Hadi abi. Çok reload oynadık abi. üç win yeter orada. Tamam. Atlayan var mı?
Var.
Var.
Tepe takım var.
Buraya normalde çok atlayan oluyor.
<clears throat> Hatta az sonra ölebilirim.
Tamam. Bu e, bol info oynayalım. Biri geldi.
Okey.
Adam burada, buralarda bir yerlerde abi.
Ben ölme ihtimalim var ya.
Geldim abi, ölme.
Şans işte. Yani şans. Canı bir. Bu kadar. Ben bugün çok unlucky'yim bak. Açık söyleyeyim kanka. Yayından beri yani bir canla kaçıyor, iki canla kaçıyor.
Dead, one dead, one dead.
Hep böyle ama biliyor musun?
Abi bence Fortnite kapı açıp düzelir ya. Uğursuzluk var Fortnite'ın mesela.
Ne alakalı?
Hadi hadi.
Adam şurada, burada.
Uğursuzluk var ya Fortnite'da. Uğursuzluk siniyor.
Doğru söylüyor bu arada.
Ha, siniyor mu?
Dead.
Hazır olun. Nerede adam? Direkt yapıştır, direkt yapıştır.
Bu ara çok O P ya.
Direkt yapıştır abi.
Şey mi? Kadim Kule aresi mi?
Aynen.
Kadın kule aresi zaten.
Ben de İngilizce de.
Fatih medkit var şurada.
Adam burada.
Fatih medkit var. Medkit var. Fatih medkit. Bir de elli
Tamam alacağım abi.
Pistol isteyen var mı pistol?
attım medkit yerine.
kırk sekiz. Öldü.
Helal.
Bir daha olması lazım.
Ben pistol alayım ya, iyi bir silah.
Aynen, bir daha var.
Haber adam var sende ha, en az iki saydım ben.
Aynen biliyorum. Sorun yok ya.
Adamın biri uçacak.
Adam halat halattan geldi. Halattan geldi.
Geldim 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 geldim.
üç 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 adam var.
Tamam.
Yusuf sendeyim.
Neredeler?
Arabaya bindi, arabaya bindi.
Aşağıdalar oğlum bunlar.
Aşağı indi. Aşağı indi, aşağı indi.
Bunlar en aşağıda bunlar.
Haber şu adam mı? Adammış lan.
Kim tarama yaptı lan?
Düşman.
O vurduğum adam.
Abi gelin buradan girelim, direkt arkalarız. Adam ben de burada.
Nice bro.
kırk vurdum, kırk vurdum. Kaçtı. Oha nasıl uçtu lan oradan öyle?
Tam gördüğünüz adamları.
Yürü yürü yürü. Hadi gidelim.
Emir nereye gittin?
Ölüyorum.
Buradan giriyorum adamların yanına aşağıya.
Nasıl gireceğiz buraya lan Yusuf?
Dur abi Ayberk'i takip edelim, buluruz
Buradan, buradan.
Öldüm.
herhalde.
Öldüm, öldüm, öldüm. Ölmedim. Bir canım kaldı.
Oğlum bura kırılmıyor mu?
Ya kaçtı, bu da kaçtı. Herkese vurdum, hepsi
Altımızda var, altımızda var,
Aç
kaçtı ya.
altımızda var.
şurayı, aç şurayı vurayım ya.
Hem bekle dur abi, girme girme. üç kişiler.
Geldim geldim, yanınızdayım, yanınızdayım, girin girin.
Gir, gir. Bir,
Dur lan, yanlış attım lan. O build'i atlasam var ya. Gir gir.
bir ölü, bir ölü, bir ölü.
Nice. Vur şunu.
Bir can o beyazlı, bir can.
İçeri kapatmışlar kendilerini.
Burada burada burada. Öldü.
Biri daha var.
Ölüyor.
Geldim.
Ölü. Kim var?
Nice.
E, hayır, team wipe emin misin? Bir tane takım da kaçtı buradan, haberiniz olsun.
Kaçtıysa onları bilmiyorum kaçanı.
Dans edin bari lan.
Aynen dans ediyorum ben şu an.
Dans et, dans et.
Al işte Ayberk'in tipe bak.
Nice bro.
Adam burada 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 burada.
Önümde düşman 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 düşman.
Yürü.
elli sekiz. Ölü.
Gel.
Nice. Bu rift açıyor mu, gidelim.
Bu arada Ayberk o dediğim bug'ı fixlemişler lan.
Rift aç, rift aç, rift aç, rift aç. Adamı kaldır, çabuk rift aç.
Demişler ama sağlık olsun.
Altın olan rift açsın.
Nerede?
Açıyorum açıyorum.
Yürü. Nereden kaldırdı? Burada.
Burada. E nerede bu?
Evet buradan kaldırmış. Buradan gördüm gördüm. Tarıyorum tarıyorum.
Tara.
Gördüm. Gördüm. Önünde. Oğlum gidiyor ya.
Yusuf sana geldim.
Öldü.
Dead dead.
Yusuf sana geldim, dayan.
Tamam bunlar bot biraz.
Bir kişi kaldı. Burayı biliyor musunuz? Öldü mü hepsi?
Öldü öldü.
Öldü öldü direkt öldü.
Tamam. Araba bulalım gidelim.
Takip edin hadi uçalım.
Bekle bekle bekle. Bende şey yok.
Hadi gidelim hadi. Araba araba araba.
Ayberk.
Araba.
Araba.
Nerede?
Burada bak.
Bende.
İndir arabadan, indir arabadan.
İnsene yazar kanka.
elli üç elli üç beyaz, elli üç beyaz.
Dead.
Gel.
Nice.
Ayberk o dediğim şey hala işe yarıyor. İtemin canı gitmiyor ama yapamıyorsun, uçamıyorsun.
Anladım. Neyse ya.
Hadi beyler.
Sağlık olsun.
Arabaya atlayan var mı? Gidelim.
Ben.
Biri sıkıyor. N P C sıkıyormuş.
Düşman sıkıyor. Nerede sıkıyor?
Bence arabayla değil de o uçmalı yerden gidelim. Daha hızlı olur.
Araba çok güzel lan.
Düşman mı sıkıyor?
Vuralım.
Abi orası çok
Ha,
Düşman
fena uçuruyor bu arada.
N P C'ymiş lan.
düşman düşman.
Gel gel.
N P C'ymiş abi ya. Düşman değil.
Tamam orayı da alalım. Orayı da alalım. Puan versin.
Öldü biri.
Adam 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 bende adam var.
Bu da öldü. Adam adam adam.
Ay, N P C'ymiş.
kırk dört kırk dört kırk dört.
N P C öldü. Araba arabaya bindi adam, arabama binmiş ya ulan.
Araba.
İndi mi?
Yo araba arabada arabada.
Emir, Emir atla, Emir atla, Emir atla, Emir atla, Emir atla.
Öldü,
Öldü öldü
Adam kaldırdı, adam
öldü, öldü,
öldü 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 öldü.
kaldırdı, adam kaldırdı.
öldü.
Adam kalktı, adam kalktı.
Öldü adam.
Adam kaldı abi, az önceki yer, az önceki yer.
Bastım ben oraya.
Az önceki yer değil oğlum, önümde kaldırdı.
Değil mi? Ha pardon.
Yüzüyor biri balık gibi gördüm.
İşaretlesene.
Önümde.
Geliyorum.
Öldüm ben Yusuf. Bir canım var.
Sol demeyeceğim, ben adamım öldü.
Bir dead, bir dead, bir dead.
Şunun bir canı var. Tamam benim buradakinin bir canı var.
Dead bir daha.
Bende bende bende.
Tamam bunun bir canı var. Emir <laughs> ya oğlum.
Öldü.
<laughs> Helal.
<laughs> Sıktı silaha baksana ya. Emir beni kaldır.
Oğlum öldürdüm adamı. Ha, sen adam öldürebildin mi?
Emir kaç kilim var? Kaç kilim var Emir?
Öldüremedim. üç.
Sıfır benim.
Al işte bak.
<laughs>
Bir de silahıma laf ediyorsunuz.
Kalk kalk yürü.
Ayberk kaç kilin varmış bakayım? Ayberk'in altı.
Emir altı kilim var. Tamam.
Tamam.
Arabayla kayalım buradan ya.
Bir şey merak ettim. Böyle buna düşsem ne olacak?
Ne?
Şu şekilde buraya atlasam ne olacak orada bakayım.
Dene.
Araba mı?
Atlanmıyor. Araba araba araba.
Adam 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 adam. Do- doksan altı beyaz öldü. İki tane doksan altı vurdum ya adama.
Bunlar ne diye geliyor buraya ya?
Bilmiyorum.
Ghost olabilir.
Belki arkadaşının kartı almaya geliyordur.
Aynen.
Gördüm gördüm, burada saflar. Burada burada gelin.
Abi zal. Abi zal.
Gel.
Arkadaşını kazmalıyor. Aha ben seni kazmalayacağım şimdi.
Gel abi.
Öl bakayım.
<laughs>
Bak panik yaptı.
Geldim geldim.
Öldü hepsi. Öldü öldü.
Nice.
Bu arada bunlar kötü ya. Keşke rank kassaymışsınız.
Kötü kötü.
Rank zaten.
Ben değil mi zaten?
Bayağıdır kasmıyoruz ya. Ranklı bu ranklı.
Ha rank hastaymış.
Rankta da işte birazcık
Haklıyım işte.
Adam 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 adam.
şey diamond olsaydı keşke.
Abi ben şey diyeyim, fıçı basıyorum.
Adam teksin abi ben olsun.
Çok kötü yedim. Çok kötü yedim.
Geleceğim abi. Ölme sakın.
İki down.
Ben bug yaparak geliyorum.
İki down. İki down.
Ha havadayken sağ sol silah falan Ayberk bir şeyler diyordu da ben onu dinlemedim o sırada. Onu mu yapıyorsun Yusuf?
Hadi çocuklar.
Evet Ayberk'e ben söyledim oğlum onu.
Çok sardı be.
Aynen.
Ha. Şurada helal.
Devam edin. Arabalarla devam ki. Şurada adam var.
Hatta pelerin ve eldiven ister misin?
Gel abi.
Evet.
İkisi set.
Yok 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 yok. Gel gel adam arkaladık.
Emir bir şey diyeceğim de o çok kötü
Sağında Ayberk.
Nerede?
ya.
Tamam.
Ha öyle sen öyle san.
Zo Yusuf'a bakacak, Yusuf'a bak.
Gördüm.
İzle izle izle. Onun
Aa!
Ne oluyor lan?
<laughs>
Yusuf otuz vurdum o adama. Yusuf o adama altmış vurdum.
Hangi adama kime diyorsun Emir?
Pelemuna. Pelemun var burada. Oğlum adam işaretlediniz ya, ben buranı da alacağım zannettim.
Biri beni uçurdu lan.
Ben.
Öldü öldü. Ha Yusuf ne kötüydü?
Can doluyor mis gibi ya.
Evet.
Çocuklar hadi yok ediyoruz hadi. Gördüğümüzde dalın ya.
Böyle ben Emre alan dışına kadar atmışım. Alan dışına çıkarmamışım Yusuf.
Keselim bunu, gelin gelin boss doğacak herhalde.
Keşke Daigo'yu kesseydik lan.
Drop açtım. Adam havada adam var, havada adam var.
Biri uçuyor havada.
Havada adam var. Havada adam var.
Tamam.
Bir can bir can ölüyor, bir can dead.
Helal be.
Öldü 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 öldü.
Helal.
Bir tane adam düştü.
Keselim şunu.
Abi bir tane taş düştü.
Gelin ana base'i keselim. Kes kes sarıya vur.
Şeydeki değil mi bu ya, Lego'daki?
Ha aynen.
Aynen Lego'daki.
Benim, bu ne? Bir yerden tanıdık geliyor ama nereden?
Aferin lan.
Bu adamlar Lego ile şeyi bağlamış bu arada. Her şey aynı yerde geçiyor.
Aynen aynen. Her şeyi attı abicim, bu ne?
Ayberk atıyor abi ya.
Nice abi.
<laughs> Dur, düştü, patladı.
Ne verecek acaba?
Oo! Ne verdi? Hiçbir şey vermedi lan. Hepsi çöp oldu.
Hiçbir şey vermedi lan.
Egzotik verdi. Tamam. Ben şu arabayı alayım gidelim.
Bunları alacağım, hiçbir şey almam daha iyi.
Bana doğru gelin.
Tamam.
Araba var burada. Madalyoncuyu vurmaya gidelim. Gel gel madalyoncuyu vuralım gelin. İyi takımları vuralım ya. Çıksın aradan direkt.
Ondan önce nerede lan?
Gel. Binin abi.
Geliyorum abi.
Staminam bitti ya.
Min Zülfü.
Ben de alın geldim.
Gel.
Bu arada adanın madalyonu çok kötü, staminanızı yiyor. Gördüğüm gibi atıyor. Adam adam adam.
Adam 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 adam.
Otobüse binmiş,
Araba.
O
otobüse.
Otobüs lan.
ne lan?
Oha, otobüs.
Nasıl biniyor?
Amerika'daki okul
Bende de var bu skin abi,
Abi
otobüslere
skin, roketin
çok iyi.
benziyor.
skin'i.
Tara tara tara.
Öleceğiz.
Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Ölmeyeceğiz. O da öldü, o da.
Patladı, öldü, öldü, öldü. Oha, kaç kill aldım?
Vurdum.
kırk üç. Zülfü kırk üç, Zülfü kırk üç.
Bir kişi kaldı. Öldü hepsi, hepsi öldü, hepsi öldü, hepsi öldü.
O nasıl bir skin, geçsene otobüs.
Abi takayım mı o skin'i?
Abi acil tak, gözünü seveyim. Git tak gel hemen lobiye tak.
Diğer maç takayım o zaman.
Heh.
yedi kill aldım.
Neyse. Bizim araba nereye gitti? O nasıl bir otobüs? Çok tatlıydı lan.
Savaş otobüsü işte o ya.
Aynen.
Ayberk!
Onu, onu ben takayım o zaman diğer maç ya.
Ne oldu lan?
Abi beni ittiriyorlar ya.
<laughs> Abi seni trollüyorlar ya. Oğlum trollemeyin lan çocuğu.
Alt F dört atacağım şimdi anasına.
Alt F on mu atacaksın?
Alt F dört.
<laughs> Gelin.
Gel abi abisi.
Gel gel, madalyonu da alıyorum. Madalyon. Aa üst alıyorlar, üst alıyorlar. Zülfü.
Pis oluyorlar Emir gel Emir.
Ya şu herifi almayın şu oyuna.
Gidin abi siz, ben gelmiyorum size ya. Ben gelmiyorum.
Ya gelmesen gelme ulan.
<laughs> Gelme tamam.
<laughs>
Ben size.
Lan iki ittirdik Emir, sen de hemen şey yaptın ya.
Ben bunu böyle alan dışına kadar <laughs> ittirmiştim.
Adam küstü lan size.
Abi bak solda sabır sandığı var.
<laughs> Alan dışına çıkıp.
Boş ver ya. Madalyon madalyon. Zülfü Allah aşkına gel şuraya. Sensiz yapamayız.
Ben drop atacağım abi.
Önlerine çıktım bu arada.
Trip atıyor ya.
Önlerine çıktım. Önlerine çıktım. En iyi takım bu takım şu an. Hadi. Hadi.
Nereye düştü lan adam?
Yüz vurdum, yüz vurdum.
Bir can bu.
Öldü.
Mermideyim.
Bir down. Oğlum bunlara ne çıkmış? Abi bak yanındayım.
Abi gel. Girdim.
Zırhtayım ben bu arada.
Öldü biri. Mermideyim, mermi değişiyorum. Abi destek al. Öleceğim. Ölmedim. Bir can adam. Adam kaçıyor. Şu adam bir can.
Tamam.
Ejderhasını sıkın.
Ne oluyor oğlum?
Ejderhasını sıkın. doksan iki.
Öldü.
Ejderha mı? Lan kargo.
Öldü.
Aynen.
Öldü öldü. Öldü. Pener selam.
Neyse ya. Olsun.
Damage yiyor mu peki sıktığın zaman?
Yiyor galiba.
Yok ya, yemedi.
Bence yemiyor yemiyor.
Yemiyor, yemiyor, yemiyor. Çok ölümsüz
Yani yemiyor.
Çok O P bir şey bu.
oluyorsun bunu bastığın zaman.
<clears throat>
Ayberk gel bir şey göstereceğim sana.
Ama çok kısa sürüyor.
Heh. Bak.
Gel gel.
Emir! Solda beşi öleceğim.
Alayım mı o şeyi?
Yanıma gel.
Yusuf madalyonu alayım mı?
Geldim. Neredesin?
Alma abi, çok kötü o.
Tamam.
Gel Ayberk. Dur şöyle gel içeri.
Geldim.
otuz bir kill yaptık. Hadi kırk kill, kırk kill. Yürü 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 kırk kill.
Bak bana, bana bak. Emir bir dur bir dur bir şey göstereceğim oğlum çocuğa.
Sen de onu at.
Bir gelin gelin.
Gel sen de gel Emir, sen de gel. Gel.
Bak bak Ayberk, Ayberk bak.
Bakıyorum. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Dur bunu göstermeyeyim yayında, sıkıntı çıkar ya.
Gel lan gel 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 gel. Gel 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 gel.
<laughs>
Hadi kırk kill, kırk kill.
Bas abi.
Zülfü'yü salıyorum. Dur oğlum.
Al işte bak abi seni trollüyorlar, gördün mü?
Oğlum. Neyse iyi boost attınız.
Pardon abi.
Ayberk lan.
Biz gidiyoruz lan Yusuf'la.
Abi biz kaldık.
Sağda şey vardı, alın. Araba var.
Sen kal oğlum, benim uçuşum var.
Sağda spor araba var. Spor arabayı alın.
Boss'u mu kessek abi biz ikimiz ya?
Yok ya boşver. Biz direkt gidelim adam vuralım lan. dokuz kill daha yaparsak kırk.
Ayberk o az önce yaptığımı gördün mü?
Gördüm gördüm.
Anladın mı?
Evet anladım.
Ne abi? Gel. Hadi yürü.
Adam sıkıyor adam Ütopya'dan.
İtopya gelin, İtopya, İtopya. Bilgisayar toplayacağız, gelin. Gel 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 gel.
Biraz daha git abi, tarayacağım.
Nerede adam?
Burada değil, ileride.
Burada bir yerde olmasın?
Adam kaldırdı, adam kaldırıyor sağdan. Önümde. İşareti geliyor. Kaldırdı.
O da vurun.
Gelin.
Oha, ben buradaki işaretimi aldım ekrana lan.
Onu
Gel abi
Hani oğlum kimse yok.
ben de aldım da nereden aldım anlamadım.
emot yap, daha hızlı gidelim.
Oha lan.
Kimse yok evladım burada.
Şuradan kaldırmış abi, köprüden.
Tamam gidelim köprüye.
Nasıl uçtun Yusuf?
Tam emot yapın, burada uçuruyor sizi, gelin.
Bu ne lan?
Nerede emote yapacağız?
Bu ne?
Bu adam ne ama?
Burada burada.
Bu ne lan?
Aa, adam taklit yapmış.
Uçman.
Adam
Aa.
Ne taklidi lan?
ağaç taklidi.
Adam çam ağacı taklidi yapmış öylesine bu.
Aa.
Hocam kesin bu bir şey ya. Yayıncı bu. Video yapıyordu.
Anonymous ismi bu arada.
Evet evet. Hocam bu arada hiç fark edilmiyordu ama benden kaçar mı?
Tabii ki de kaçmaz.
<laughs> Gelsenize.
Hiç fark edilmiyordu Yusuf. Nereye?
Yanıma gelin, uçuracağım bize.
Tamam. Gel abi.
Ayberklik şarkılar çalıyor burada da.
Ya orada uçmayalım. Gel oğlum biz gittik, sen uç gel. Oğlum hiç araba yok mu ya? Adamı görüyor musun abi? Noob taklidi yapmış.
Aynen.
Belki de adam content çıkartmaya çalışıyor abi kendine.
Adam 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 bana geliyor.
Ben de content çıkarıyorum abi.
Adam havada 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 havada.
Hani?
Havadaki nerede? Gördüm.
Gördüm.
Bir
otuz beş vurdu,
doksan sekiz.
can bir can ben de
otuz
otuz beş.
alıyorum.
otuz otuz.
Geliyorum.
Öldü.
Ölecek o.
Nice. P U B G köprüsü gibi yemin ediyorum. Şu takım P U B G oynasa ne olur lan acaba?
Abi bir ara oynayak ya.
Oynamıştık ya bir ara.
Oynayalım tamam. Bu arada var ya P U B G mobil bildiğim Fortnite olmuş.
Bilgisayar P U B G'si mi?
Bence mobil oynayalım, daha kolay orası.
<clears throat> Yok lan mobil oynamayalım.
Ranked falan da kasarız.
Mobil ne ya?
Mobil oynanmaz ya. Çok ezik mobil.
Evet aşırı zik. Böyle sert bir şey olması lazım.
Adam mı lan o?
Ben de yüklü bu arada normal P U B G. Bu maçtan sonra gerek istiyorsan.
Yusuf.
N P C vurdum lan.
Abi ben sana bir
Aa, kill aldım lan.
Ayberk bir düşme oğlum fall damage artık ya.
şey diyeceğim. Ben fall damage'e öldüm ya.
Oh, iyi oldu.
İnşallah sen ölürsün fall damage'e.
Ben boss'a giriyorum.
Ben sandım oğlum enayi gibi.
Boss birine dalıyor lan.
Sen nasıl öldün Ayberk?
Ben de geliyorum abi.
Oğlum aşağıya atladım.
Abi N P C yapıyor.
Şey zıpkın atacaktım, atamadım.
Gel dal Hüseyin, hoş geldin.
Ondan sonra öldüm işte.
Dal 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 dal.
Sarıya dalın sarıya.
Düşman mı taradı bizi? Bizi iki adet düşman taradı.
Hayır oğlum düşman yok.
Ha tamam.
Var lan var varmış.
Adam var lan, var var var.
Düşman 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 çıkmayı deniyor.
Nerede evladım?
Düşman çıkmayı deniyor buraya. Düşman kaldılar.
Dead dead bir dead.
Öldü bunlar. Allah'ım ne varsa.
Çaldım onu, bilginiz olsun.
O shotgun adamı sıktığın zaman çekiyor Ayberk kendine doğru, haberin olsun.
Nerede adam?
Tamam.
Adam belli mi çocuklar?
Ah!
Bak bak anlamıştım anlamıştım.
Yusuf, Emir.
Müziğe girsin ha. Oh pardon.
Adam burada.
Ay uç
Adam burada.
<laughs>
bakayım sen de.
Adam burada. Geliyor musun? Dalıyorum.
Abi gel geleceğim. Geliyorum şu an.
Daldım bak. Şu an daldım. Üçü de burada. Üçü de burada. Üçü de burada.
Geliyorum abi. <laughs> Ulan Emir.
Benim her şeyim düzgündür lan.
Beyaz. Abi fall damage ölünüyor mu bu silahla?
Evet.
Lan ne saçma. Gel kaldır.
Ay bak öldü abi demin.
Pistolle mi yaptın abi?
Evet.
O düşmeden yapacaksın o hareketi, yoksa fall damage ölüyorsun.
Ya öyle saçma şey mi olur ya?
Ben sizi kapatayım da ölmeyin.
Abi şunları vuralım lütfen. Kaçıyorlar. Fightlıyorlar, fightlıyorlar. Koşun siz, ben gelirim.
Gel abi.
Otobüs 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 adam kaldırdı.
Aşağıda adam. Adam aşağıda. Dur abi şunu.
Adam önüne önüne önüne.
Altımızda da var.
Lan bunker'a girdi adam, gelin.
Oğlum nerede lan?
Bunker'a girdi.
Bana can lazım çocuklar ya.
Salaklar.
Abi.
Adamları arayalım.
Bas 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 bas.
Rift var oğlum aşağıda, rift var.
Fatih fondip var bende. Fondip var. Fatih fondip var bende.
Dur dur gel gel vuralım öyle, vuralım öyle.
Oğlum ölü adam var lan burada.
Helal. Adam rift at, rift at adama.
Lan girdiniz.
Adamı rift at.
At, girmiyor öyle.
Oğlum dursan.
Bir kişi girdi bu arada rift'e ha adamlardan. Takip edeceğim ben onu.
Bana atsana kanka.
Zonda geliyor, rift atıyorum.
Zülfü bana at. Zülfü bana at. Ha rift atacağız gerçi.
Hem gördüm ben. Fight'e gidiyorum. Gelin.
Abi geldim, neredesin?
Rift attım, rift rift. İçeri gir, rift attım.
Adam Groot giymiş ya.
Tamam.
Marvel Rivals mı oynuyorsun?
Kanka ben alana gidiyorum ama fightlayacak mısınız?
Ben fightlıyorum.
Biz mecbur fightlayacağız abi.
Tamam onu vurun, bir kişi zaten. Adam bu.
İki kişi iki kişi.
Ana! Üç adam kaldı. Lan ben öleceğim ya. Zülfü fondip at. Beyler elektrik direğinin üstünde üç kişi var.
Abi nasıl atayım oraya?
Elektrik direği. Sizde adam var, sizde adam var.
Bizde bir tane öldü. Ben Fatih abiye gitmeye çalışıyorum.
otuz üç vurdum. Ya alan geliyor, on can öldüm ben.
Olabildiğince, olabildiğince kısa sürede Fatih abiye gitmeye çalışın bence.
Arkadaşlar ben öldüm, aklınıza helal edin.
Helal olsun abi.
Elektrik direğin tepesi, elektrik direğin tepesi.
Ben gelmeye çalışıyorum.
Tepesindekilerin hepsi gidiyor.
Abi aslanım onlar kaldılar.
Alıştıramadım. Elektrikli adam gidiyor, elektrikli adam var.
Çok kötü.
Adam bak pink,
Öldü bir öldü bir öldü öldü.
Fondip at.
Bir tane elektrik öldü.
pink geliyor ya.
Züfe fondip at ne olur oğlum.
Abi benim de canım azaldı. Açacağım sana dur.
otuz dört, otuz dört, yetmiş beyaz. Beyaz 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 elektrik.
Tut abi. Bas abi bana ver sonra.
<laughs> Dur.
Aa tamam ben de buldum. Gerek kalmadı. Şey buldum.
Elektrik direğinin üstündeki adam lov.
Abi bir şey atın bana. Fonu, fondip atın bana.
Fondü atayım gel.
At abi de.
Fondü atayım fondü.
doksan iki düştü, doksan iki düştü, düştü, düştü. Elektrik direği düştü.
Bende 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 bende.
Geldim sana.
yüz on vurdum, yüz on vurdum öldüm, yüz on vurdum öldüm. Lütfen lütfen vurama vurama. Ah vurdu ya.
Yürü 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 yürü. Yusuf biz giriyoruz.
yüz on vurdum.
Ben de giriyorum.
O tuvalet kağıdının canı bir.
Yusuf gel gel.
Tuvalet kağıdının canı bir. Ama can basıyor gerçi değil mi şeyde?
Oğlum şey attı lan. Tamam geçemedi.
Beyaz öldü.
Nice.
Yukarıda biri var ha, ben kendimi riske atıyorum, gelin.
O öldü, ölmüş, vurmuşum ben onu. Öldü, vurdum onu.
Ha, ölmüş mü bu?
Ceset de o, ceset de Yusuf.
Aynen vurdum ben onu.
İkili yapacağım lan.
Kaç kişi kaldı? İki takım var. Aa
Alan
Geldim.
üçe dörtsünüz lan.
kaldırmışlar. Alan kaldırmışlar.
Geldim geldim.
Şurada bir adam
üçe dörtsünüz.
Burada kalalım.
olabilir.
elli kill yaptık oğlum.
Dışarıda adam olabilir.
kırk kilimiz var.
kırk lan.
Ne oluyor?
Alan dışından adam kaldırmışlardı. Adamlar alan dışında bir yerde olabilir. Dikkat edin.
Tamam Yusuf'la gidelim yürü. Adamı gördüm.
dört kişiler bu arada haberiniz olsun. dört kişiler.
Ayberk'e bak, World of Warcraft oynuyor sanki.
<laughs> Aynen abi.
Önüne adam gelecek Yusuf sağ taraftan.
Mini var mı Yusuf?
Geliyorlar, gördüm adamları.
Adam mı işaretledim ben?
Geliyor musunuz? Adamı gördüm.
Nerede adam? Gördüm.
Yusuf.
altmış iki beyaz.
elli iki.
Nerede?
Tekerleklerini indireceğim şunu.
Arabayı kırıyorum. Arabaya oynuyorum.
Ben de kırıyorum. <laughs>
Tamam hadi.
Yusuf'a bak. Direkt gitti. Adam var önümüzde. Aybo sen benimle oyna.
Yusuf hadi.
Ben sendeyim.
Yusuf geldik.
Sağda da biri var lan herhalde.
Yusuf sağda var, sağda var, sağda var.
He.
Yusuf geldim, Yusuf geldim, Yusuf geldim, Yusuf geldim, Yusuf geldim.
Yusuf adamları işaretledi.
Sağdakini gördün. Burada iki kişi
Ben
Yusuf geldim.
var. Hadi Yusuf.
de gördüm.
O üçü de burada.
Çok yorum.
Helal. Bir tanesi canı bir.
Yusuf.
Yusuf.
Abi şu şeyin arkasına.
Gördüm.
Onu ben de adam sandım abi.
Yusuf'a gel, Yusuf'a gel.
Emir sus lan, alırım ben bunları.
Yusuf.
elli
Yusuf geldim.
Yusuf adam var.
dört beyaz, elli dört beyaz. Geldim ben de.
Öldü mü? Burada.
Ben de. Öldü, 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 öldü.
Bende adam var.
Geldim.
Öldü.
Helal. Kişi kaldı.
Öldü.
Helal.
Nice. Kaç kill aldık?
elli kill.
kırk dört.
Nasıl elli kill?
Fazladır bu arada.
Yok lan kırk dört.
kırk dört.
Sen görmüyor musun oğlum kill sayısını?
Abi kırk altı değil miydi bizim daha şey yapmadan, rushlamadan?
Yok yok.
Bende kırktı.
O şey ya.
kırk dört kırk dört.
Reload'tu.
kırk dört kill.
Dur bakarız şimdi.
Güzeldi ya. Bayağı yoruldum ama çok oynayamadım. Spor yaptım ya, şu an bütün kanatlarım ağrıyor.
Lobinin yarısını vurduk lan.
Arkadaşlar mükemmel bir maç. Mağazada U G C doksanda bizleri desteklemeyi unutmayın. Maşallah bugün üç video çektik. U G C doksanda bizleri destekliyorsunuz ve olay bitiyor abi. Başka hiçbir şey yapmıyorsun, bu kadar. kırk altı kill. yüzde seksen beş puan vermiş. Hadi görüşürüz.